Uykuların kaçar geceleri, Bir türlü sabah olmayı bilmez, Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya, Deleden bir uğultudur başlar kulaklarında, Ne çarşaf halden anlar, ne yastık, Girmez pencerelerden beklediğin o aydınlık, Onun unutamadığın hayali, Sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dolar içine, Kapanır yatağına, çaresizliğini alarsın, Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu Şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin Gün gelir de sesini bir kerecik duyabilmek için Vurursun başını soğuk taş duvarlara Büyür gitgide incilmişliğin, kırılmışlığın Duyarsın ta derinden acısını, çaresiz kalmışlığın Sevmek neymiş? bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığını ellerinin, niçin yaratıldığını, bu iğrenç dünyaya neden geldiğini. Uzun uzun seyredersin aynalarda güzelliği, boşuna geçip giden günlerine yanarsın. Dolar gözlerin, için burkulur. Sevmek neymiş, bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın tadını sevilen dudakların, sevilen gözlerin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi, düşer saçların önüne ama bembeyaz. Uzanır gökyüzüne ellerin ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin. Bir zaman geçmiş günlerin hayaline dalarsın. Sonra dizilir birbiri ardınca gerçekler acı. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir. Bütün vücudunu saran o korkunç geceyi. Lanet edersin yaşadığına. Maziden ne kalmışsa yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyür kabrimde kendiliğinde. Seni sevdiğimi işte o gün anlarsın.